Evet. Evet efendim, hoş geldiniz.
İlk program.
Ya
Senin de geldi.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
ya ya.
Daha ne yapayım sana ya?
O kadar uzun yıllar gerisine gittim ki.
Vallahi billahi.
Vallahi billahi ya.
Daha ne yapayım sana? İlk program dedi, size programın kral hareketini yaptım, getirdim. Bak, programın ilk olacağını söylediniz. Anneme söyledim. Annemin buradan ellerini öpüyorum. Hakkını helal etsin.
Ellerinden
Bana çok
Ay.
öpüyoruz.
teşekkür ederim. Bir haftada bunu tekrar bir daha ördü, biliyor musun?
Canım annem.
Bu ilk klibinde giydiğin kazağın değil mi?
İlk klipte Ateşteyim de ilk çıktığımız zaman
Vay.
Klibe bir bakalım mı?
ilk şarkı tabii.
Bir
İlk
Hadi bakalım.
bakalım, hatırlayalım ya.
şarkıda giydiğim kazak.
Gitme gelme yapma etme derken bir sıkımlık aşkımız da bitti. Gönlüm şimdi yeni bir kızda, kurban olmalı bu yeni aşka. Gitme gelme yapma etme derken bir sıkımlık aşkımız da bitti. Gönlüm şimdi yeni bir kızda, kurban olmalı bu yeni aşka. Gitsem gidemem, kalsam kalamam, sevsem sevemem, şaştım bu işe. Hayır mı şer mi bilmem ama ateşteyim ben ateşte. Gitsem gidemem, kalsam kalamam, sevsem sevemem, şaştım bu işe. Hayır mı şer mi bilmem ama ateşteyim ben ateşte. Ateşteyim ateşte ateşte, aklım gitti bir kıza işte. Hayır mı şer mi bilmem ama ateşteyim ben ateşte. Ateşteyim ateşte ateşte, aklım gitti bir kıza işte. Hayır mı şer mi bilmem ama ateşteyim
Bir şeyde Nişantaşı'na gideceğim.
Arkadaşlar üst katta.
ben ateşte.
Evet efendim. Renkler bile aynı, farkındayız.
Ya
Evet.
Bak aynı ya.
sıraları aynı sıraları. Vallahi helal olsun.
<laughs>
Tebrik ediyorum anneyi.
Vallahi.
Tabii ben akşam manşet olacak şeylerin hepsini sıraya dizdim. Biraz sonra çıkarmaya başlayacağım. Ondan sonra tam biraz akşam program.
Ay çok.
Siz demediniz mi ilk program biraz hareket olsun, tamam işte sonra hareket.
Kaç sene geçti acaba? Yani kaç olmuş?
İşte 94, 2004, 2014, 20 sene.
20.